Bu nasıl bir sözdür? Siz Allah'tan korkmuyor musunuz? otuz küsür yıldır Beşikteki bebeler, ana karnındaki çocuklar, kadınlar, masumlar, on binlerce insan, askerimiz, polisimiz katledilirken, şehit edilirken siz Allah'tan korkmadınız mı? Bunlara destek verirken hala Allah'tan korkmuyorsunuz siz. Allah'tan korksaydınız bu sözleri burada söylemezdiniz. Daha bir saat önce haber aldık. Yine Diyarbakır'da üç askerimiz şehit. Alçakça, şerefsizce kanasla keskin nişancılar tarafından şehit edildi. Yeter artık. Herkes söylediği sözü iyi dikkat edecek, kulağı duyacak, vicdanı duyacak. Burada sadece demagoji yapıyorsunuz. Samimi değilsiniz. Terör örgütü P K K'nın sözcülüğünü yapıyorsunuz. Bir günden bir güne P K K'nın terör eylemlerini kınamadınız. Dur demediniz. Sadece terör yaratmakla ve bu teröre destek vermekle melun emellerinize ulaşacağınızı sanıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, terör savaşın ve saldırının bir çeşididir ve bir irade kırma faaliyetidir. P K K terör örgütü ve diğer terör örgütleri, bütün terör örgütleri Türk milletinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin iradesini kırmak istiyor. İşte bu çözüm süreci denilen sürece de iktidar ve hepimiz bu çerçeveden bakmak durumundayız. Vicdansızlıkla itham ediyorum bu sözleri ve tahammülle dinliyoruz. Eğer biz Allah'tan korkmasaydık davranışlarımız ve tutumlarımız çok daha farklı olurdu. Biz istiyoruz ki vatanımızın, milletimizin birliği, bütünlüğü bozulmasın. Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşları bir ve bütün olarak kardeş içerisinde, kardeşlik içerisinde, tasada kıvançta ortak bir yaşama azmini kuvvetlendirelim.